Basın mensupları, öncelikle bu soğuk havada bizleri dinlemeye geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Nezaket gösterdiniz. Geçtiğimiz hafta malumunuz Mustafa Cengiz Başkanımızın vefatının 3. yıl dönümüydü. Kendisini kabri başında andık. Bu vesileyle bir kez daha kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu sabah da Galatasaray Lisesi'nde, lisemizde bir törenle Galatasaray Eğitim Vakfı tarafından Özhan Canaydın Spor Ödülleri verildi. Geçen sene Avrupa'da bizi başarıyla temsil eden ve Avrupa Kupası'nı getiren Stop erkek takımımız bu ödüle layık görüldü. Ayrıca kadın tenisinde de dünyada bizleri gururlandıran Zeynep Sönmez kardeşimiz bu ödüle layık görüldü. Kendilerini bir kez daha kutluyorum ve Özhan Canaydın Başkanımı da bu vesileyle bir kez daha anmak istiyorum. Yaklaşık 87 sene sonra bugün Eyüpspor'la karşı karşıya geleceğiz. Bugünkü maçın öneminin hepimiz için çok önemli ama bunun dışında bir önemi daha var. Maraş'taki konteyner kentimizden gelen sevgili kardeşlerimizi bu hafta sonu İstanbul'da ağırlıyoruz. Kendileri de abileriyle beraber, futbolcu abileriyle beraber seremonide yerlerini alacaklar. Zamanında söylediğimiz bu destek hiç bitmeyecek söyleminin de bu tip, bu ve benzeri eylemlerimizle ne kadar doğru olduğunu sizlere de gösterebildiğimizi düşünüyorum. Bugünkü söyleşimizin veya toplantımızın önemli nedenlerinden bir tanesine geçmek istiyorum. Son dönemde yapılan hakem hataları yalnızca Galatasaray Spor Kulübü'nün değil, Türk futbolunun adalet duygusunu derinden sarsmıştır değerli basın mensupları. MHK'nin, Merkez Hakem Kurulu'nun, özellikle Okan Buruk hocamızın bir durum tespiti olarak rahatsızlığını açıkça dile getirmesine rağmen ısrarla taraflı ve vasat altı performanslara sahip hakemleri maçlarımıza atamalı alışkanlıkları devam etmektedir. Bu da bize açıkçası kötü niyetin bir göstergesi olarak göstergesi olduğunu düşünmemize sebep oluyor. Hatalar insanidir değerli basın mensupları. Ancak sürekli tekrar eden yanlışlar birilerinin kasıtlı planlarının bir parçasıdır. Bunu açık açık görüyoruz.
Daha önce teknik direktörümüz Okan Buruk tarafından açıkça belirtilmesine rağmen MHK'nin atamalarında iyi niyet görmüyoruz değerli, değerli basın mensupları. Bu atamalar artık yalnızca sporun ruhuna değil, Türk futbolunun geleceğine ve daha önemlisi güvenilirliğine de zarar vermektedir. Ali Şansalan'ın 3 yıl, yaklaşık 3 yıldır Fenerbahçe maçlarına atanamaması, üstünü tekrar vurgulamak istiyorum, atanmaması değil, atanamaması, Trabzon dönüşünde yaşanan megafon olayıyla ilişkilendirilmektedir. Ve buna karşılık Galatasaray maçlarında bu tip hakem atamalarının yapılması da çifte standartın bir göstergesidir. Bugün yapılan VAR hakemi ataması ise skandal bir karardır. Ve adalet terazisinde bu kararı verenler elbet bir gün bu ağırlığın altında kalacaklardır. Bu isim gerek Alanya maçındaki hissiyatımsı penaltı kararıyla gerekse 6 Kasım'daki Legia Varşova Dinamo Minsk maçında UEFA tarafından eleştirilen sarı kart müdahalesiyle tartışmalı bir geçmişe sahiptir. Daha üst düzey bir lig tecrübesi olmadan apar topar VAR devreye girmesiyle beraber VAR kadrosuna alınması ve burada da defalarca hatalı kararlarıyla ön plana çıkması Türk futbolunda adalet mekanizmasının büyük bir yara aldığını göstermektedir. Geçtiğimiz hafta Avrupa'da 100'e yakın maç oynandı. Geçtiğimiz iki haftada 100'e yakın maç oynandı değerli basın mensupları. Ve bunların hiçbirinde fark ettiniz bilmiyorum ama benim bildiğim kadarıyla, yanlışım varsa beni düzeltin. Benim bildiğim kadarıyla hiçbir Türk hakemine görev verilmedi. UEFA'nın bu tutumunun müsebbibi olan VAR hakemi bugün bizim maçımıza atanması en hafif tabirle biraz önce de belirttiğim gibi skandaldır. Adaletin terazisi şaştığında futbolun ruhu kaybolur değerli basın mensupları. Milyonlarca taraftarın ahının üzerinizde olduğunu bu kararları oturdukları koltuklardan verenler bir zahmet bunu unutmasınlar. Hakem performanslarındaki düşüklüğün artık sistematik bir hal aldığını üzülerek görmekteyiz. UEFA tarafından dahi tenkit edilen, FIFA listelerine yalnızca kağıt üzerinde eklenen, saha içindeki vasat altı performanslarıyla adalet anlayışını zedeleyen, hakem olduğu iddia edilen kişi ve kişilerin artık kritik maçlara atanması bardağı doldurmuş, üstüne bir de taşırmıştır.
Merkez Hakem Kurulu'nun, teknik direktörümüzün ve kulübümüzün haklı tepkilerine rağmen bu isimler üzerinde ısrarla durması, Türk futbolunun tarafsızlığına gölge düşürmekte ve adil bir rekabet ortamını ortadan kaldırmaktadır. Türk futbolunun adil ve şeffaf bir şekilde yönetilmesi gerektiğini sürekli vurgulayan taraf olmaktan yorulmadık, yorulmayacağız. Tarih, adalet için mücadele edenleri yazar. Biz bu adaletsizliğin karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz değerli basın mensupları. Bir kez daha teşekkür ederim nezaket gösterip bu soğukta geldiğiniz için. Hepinize sevgi.